Çamaşır makinesi nasıl kullanılır? Kapağı tutma kolundan çekerek açınız. Ve ittirerek kapatınız. Tık sesi geldiğinde kapak kapanmış demektir. Makine programlanmaya hazırdır. Deterjan koyma bölümünü açınız. Deterjan bölümleri, ön yıkama yapıldığında deterjan konulan bölüm, yumuşatıcı konulan bölüm ve genel deterjan konulan bölümdür. Eğer tablet deterjan kullanıyorsanız, tableti tamburun içine koyunuz. Çamaşır makinesinde birçok program bulunur. Pamuklu doksan derece. Ön yıkamalı pamuklu altmış derece. Pamuklu altmış derece. Eko kırk altmış. Pamuklu yirmi derece. Sentetik kırk derece. Yünlü otuz derece. Durulama. Sıkma. Narin elde yıkama otuz derece. Renkli kırk derece. Karışık otuz derece. Bluz, gömlek altmış derece. Hızlı altmış derece altmış dakika. Hızlı otuz derece on beş dakika. Sizin için uygun olan programı bu şekilde düğmeyi çevirerek seçebilirsiniz. Sıcaklık derece ayarı düğmemiz var. Bu düğmeye basarak sıcaklık seçimimizi yapabiliriz. altmış derece, kırk derece, otuz derece veya soğuk yıkamayı seçebiliriz. Buradaki tuş, sıkma, devir ayarı tuşudur. Buradan makinenin bin, sekiz yüz ya da altı yüz devirde sıkma yapmasını tercih edebilirsiniz. Kolay ütüleme tuşu kolay ütü için tercih edilir. Ön yıkama tuşu ön yıkama yapmak istediğinizde bu tuşa basabilirsiniz. Ön yıkama deterjan bölümüne deterjan koymayı unutmayın. Başla, beklet tuşuna makineyi başlatmak veya durdurmak için kullanılır. Işıklı göstergeler, yıkama, durulama, sıkma ve bitti. Makinenin hangi aşamada olduğunu gösterir. Makine hangi aşamadaysa yıkama esnasında o durumun ışığı yanacaktır. Bitti ışığı yandığında makinamızın kapağını çekerek açabilirsiniz.